altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz on yedi Sevgi Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sevgi Yayınları sayfa iki yüz on yedi İşitme duyusu başımızın her iki yanında, şakak kemikleri içindeki oyuklara yerleşmiş olan kulaklarımız, işitme duyu organımızdır. İşitme organımız olan kulağın yapısını ve şeklini, aynadaki görüntünüzden ve sınıfınızdaki modelden yararlanarak açıklayınız. Cevap, kulağımız sesleri en iyi şekilde algılayacak şekilde oluşmuştur. Şekli ise yarım kalp modeline benziyor diyebiliriz. Neden iki kulağımız olduğunu hiç düşündünüz mü? Bir kulağımız olsaydı ne olurdu? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Sonra aşağıdaki deneyi yapınız. Cevap, belirli sınırlar arasında titreşim yapabilen seslerin geldiği yönü bulabilmek ve daha net duyabilmek için bir kulak yeterli değildir. Çünkü her bir kulak kepçesi, daha çok açık olduğu yönden gelen ses dalgalarını toplamaktadır. Deney yapalım, tek kulak yeterli mi? Malzemeler: kulak tıkacı ya da pamuk. Amaç iki kulağımızın olmasının nedenini kavramak. Deneyin yapılışı: üç dört kişilik gruplar oluşturunuz. Kulaklarınızdan birini kulak tıkacı ya da pamukla tıkayınız ve gözlerinizi kapatınız. Grup arkadaşlarınızdan biri, ön, arka, sağ ve sol tarafınızda hep aynı uzaklıkta, aynı şiddette bir ses çıkarsın. Sesin hangi taraftan geldiğini belirleyerek söyleyiniz. Bir arkadaşınız, söylediğiniz yönü ve gerçekte sesin geldiği yönü deftere not etsin. Sesin yönünü belirlerken şiddetini de on üzerinden değerlendirerek söyleyiniz. Not alan arkadaşınız bunu da yazsın. Kulağınızdaki tıkacı çıkardıktan sonra aynı işlemleri tekrarlayınız. Sorular bir. Kulağınızın biri tıkalı iken dört yöndeki seslerden duyamadığınız oldu mu? Duymadığınız varsa bu hangi tarafınızdaki sesti? Cevap, hayır, kulağım tıkalıyken seslerin hepsini duydum fakat seslerin şiddeti farklıydı. İkinci dört yöndeki seslerin şiddetinde ne gibi farklılıklar oldu? Arkadaşınız neredeyken sesini daha zor duydunuz? Cevap, her yönden gelen sesin şiddeti farklıydı. Arkadayken sesini daha zor duydum. Üçüncü sesleri iki kulağınızda açıkken mi yoksa tek kulağınız açıkken mi daha rahat duydunuz?
Cevap, iki kulağım açıkken daha rahat duydum. Dördüncü sesin geldiği yönü tek kulağınız açıkken mi yoksa iki kulağınız açıkken mi daha kolay belirlediniz? Cevap, iki kulağım açıkken sesin geldiği yönü daha iyi belirledim. altıncı Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa iki yüz on yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.